Evet beyler, sizdeyiz.
Evet, iki üç haftadır şanssız e, mağlubiyetler alıyorduk. Bu da e, takımda bazen motivasyonumuzu etkiliyordu. Bu hafta gerçekten iyi oynadık. Eksik iki tane önemli arkadaşımız vardı ama yerine gelen arkadaşlarımız da sürekli oynadığımız arkadaşlar. Onlar da tabii diğer arkadaşlarımızı aratmadı. Onlardan belki daha da iyi oynadı diyebiliriz. E, bazı korkak oynayan arkadaşlarımızdan daha cesaretliydiler bu hafta.
İsim ver, isim ver.
Özellikle Ali İlker defansta, e, kalede olduğu gibi defansta da çok başarılıydı. Ama e, tabii böyle deyince şımarmasını istemiyoruz tabii. İyi oynadık. Güzel bir galibiyet aldık. Bu bize e, moral ve motivasyon verdi. E, böyle ligde son haftalara girdiğimizde kendimizden emin daha üst sıralarda olacağız.
Son haftalarda pek istediğimiz sonuçları alamıyorduk. Kötü sonuçlar alıyorduk. Özellikle geçen hafta büyük bir mağlubiyet aldık ama bunun üzerinden gelmesini bildik. Neticede geçen sezon final oynamış bir takımız. Bu sezon da bunu hedefliyoruz. Gümüş kupayı almayı çok istiyoruz. Takımda bugün iki tane eksiğimiz vardı. Süleyman'ın yokluğunu aradık gerçekten. Okan abiye gelince ilk gün kaptanlığa geldiğim ilk gün onun ayağını kaydıracağım bu takımdan demiştim. Başardım. Ee, Okan abi artık yok. Ee, kısmetse bundan sonra da hiç olmayacak. Ee, sakatlandım diyor. İnanmayın. Biz kestik. Ee, kısmetse kurtulduk. Bana sakatlandığını söylediği gün şunu dedim. Oh be, bundan sonra seri galibiyetler başlıyor. Ligin güçlü takımlarından biri olan Antalya Gücü'nü net bir skorla yendik. Buradan onlara da teşekkür ediyoruz. Çok dostça, centilmence bir maç geçti. Ee, emin adımlarla zirveye doğru yürümek istiyoruz. Daha doğrusu Gümüş Kupa'da e, kupaya yürümek istiyoruz. Takım arkadaşlarımı tek tek tebrik ediyorum. Herkese